İlimizde gerçekleştirilen il değerlendirme toplantısında TÜİK'in tahmini verileri üzerinden ilimizde erken yaşta evlilikle ilgili bir oran önümüze çıktı. Bu tahmini bir oran olsa da biz oranın küçüklüğüne büyüklüğüne bakmadan %1 düzeyinde olsa bile toplumumuzda sosyal sorun olarak görülen meselelere karşı aile ve sosyal politikalar olarak ona yönelik önleyici ve koruyucu bir hizmet yürütmemiz gerektiği düşüncesiyle ilimizde Sayın Bakanımızın da talimatıyla Kadının Statüsü ve Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz tarafından ilimize gönderilen uzmanlarla birlikte 2 günlük bir süreçte masaya yatırarak erken yaşta evlilik sorununu bir il stratejik eylem planı hazırladık. O plan kapsamında aile eğitim programları çerçevesinde sosyal yardımlaşma vakıflarımız bünyesinde hizmet yürüten aile destek merkezlerinde, Kur'an kurslarında ve başka merkezlerde aile eğitim programları kapsamında evlilik, erken yaşta evlilik noktasında da bir farkındalık ve görünürlük sağlamaya yönelik çalışmalar başlattık. Bu kapsamda bir aylık bir süreçte 1130 insanımıza bu yönde bir eğitim sunmuş olduk. Yani esasında bu sorun toplumumuzda geçmiş dönemlerde daha sıklıkla karşılaşılan sorunlar olmakla birlikte günümüzde de eskiye oranla çok, çok düşük bir oranda karşılaştığımız sorunlar. Yani bir geçmiş dönemlerdeki gibi yoğunlukta değil. Fakat şimdi diyelim ki işte geçmişte bir erken yaşta evlilik gerçekleştirmiş olan bir aile, artık onlar da bu erken yaşta evlilik oranı içerisinde yer alıyor. Bizim için asıl olan şey şu süreçten sonra, bugünden sonra toplumumuzda erken yaşta evliliği bitirmek. Hiç böyle bir tek vaka dahi yaşamamak. Bu yönde biz toplumu aydınlatmaya, bilgilendirmeye yönelik eğitim programları gerçekleştiriyoruz. Bizim için esas olan %1 dahi olsa, yani oran hiç önemli değil, bir vaka dahi olacaksa onun önüne geçebilmek için yapmamız gereken çalışmaları yapmaktır. Toplumumuzda sorun olarak kabul edilen tüm sorunları bertaraf etmeye, yok etmeye yönelik bir yükümlülüğümüz var. Erken yaşta evlilik de bu kapsamda bir sorun olarak kabul gördüğü için biz de aile ve sosyal politikalar olarak bu sorunun toplumumuzda tamamen sıfıra indirilmesine yönelik çalışmalar yapmak durumundayız ki bu anlayışla aile eğitim programları geliştirmeye başladık.